Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. altı Ağustos iki bin yirmi dört Salı, Ankara At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Beşinci koşu, çim pistte mesafe ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı ve başarılı performansı bir numaralı Patrick Wilding'i koşunun favorisi yapıyor. Pek istikrarlı olmasa da, bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan beş numaralı Seriday, hafif kilosunun avantajını lehine çevirmeye çalışacak olan sekiz numaralı Derko ve şansını bu kez çim pistte deneyecek olan süratli stile sahip dört numaralı Sabır Han'da birincilik mücadelesine dahil olmaya çalışacaklardır. Altıncı koşu, son aylarda yakaladığı güzel formu ile pist ve mesafe ayrımı yapmadan başarılı koşan iki numaralı Le Patron ile uzun mesafe kum pist performansı başarılı, hafif kilo avantajlı sekiz numaralı Ayhan Bey'im arasındaki mücadele koşunun kazananını belirleyecektir. Yedinci koşu, bu pist ve mesafede grubun en iyi performansına sahip olan formda bir numaralı Gökçeyol'un zorlanmadan kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Sekizinci koşu, İstanbul'da güçlü rakiplerle start aldığı son yarışını ölçü almadığım formda beş numaralı Nusrat Etkisi benim bu koşudaki favorim. Bir süre geri alınıp tekrar hazırlanan üç numaralı Şık Turbo ve çim pistte uzun mesafelerde başarılı koşan bir numaralı Bahar Bahir favorinin hata yapması halinde devreye girebilirler. Dokuzuncu koşu, ilk kez start alacak olan üç yaşlı Arap taylarının çim pistte mücadele edecekleri koşuda rakiplerinden uzun süre düzenli hazırlıklara sahip olan altı numaralı Grandekan, beş numaralı Çalıştay ve dört numaralı Can Kuzen kazanmaya daha yakın görünüyorlar. Onuncu koşu. Uzun mesafede start aldığı son yarışı başarısız görünse de, bu kez de yine mesafede start alacak olan formda bir numaralı Akınlar Bey'in bir adım öne çıktığı koşuda son yarışında kendine güvenenleri yanıltmış olsa da iyi durumdaki iki numaralı Komik Komedyen ve son yarışlarında formunu ilerletmiş görünen dört numaralı Baba Raci'de kazanma şansı az olmayan safkanlar. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak bir, beş, sekiz, dört. İkinci ayak iki, sekiz. Üçüncü ayak bir. Dördüncü ayak beş, üç, bir. Beşinci ayak altı, beş, dört. Altıncı ayak bir, iki, dört şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.